Evet, e, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, Adana'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar kıymetli arkadaşlarım. A G S kapsamındaki eğitim ve öğretim teknolojileri ile ilgili dördüncü videomuzu çekeceğiz. Bu videomuzun konusu ise bilgisayar destekli öğretim sevgili arkadaşlar. Eskiden tabii materyal geliştirme kapsamında soruluyordu. beş ya da altı soru soruluyordu. O zaman daha ayrıntılı anlatıyorduk. Şu an için yani bir ya da iki soru sorulacağını düşünüyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden notlarımızı, yani içeriğimizi biraz sadeleştirdik. Notlarımızı her zamanki gibi açıklama kısmının son satırındaki linke tıklayarak edinebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Her zamanki yine dileğimizi dile getirelim, söyleyelim. İnşallah bu sınav sizin için ilk mezun olur, atanırsınız, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri olursunuz. Geleceğe ilişkin belirsizlikler ortadan kalkar, artık normal anları yaşayarak güzel, keyifli bir yaşam sürersiniz, üretici bir yaşam sürersiniz diye umut ediyoruz kıymetli öğretmenlerim. Haydi efendim gelelim bilgisayar destekli öğretime sevgili arkadaşlar. Bilgisayardan destek oluyoruz. İşte bilgisayar destekli öğretim deyince aklımıza hemen bireysel bireysel olarak çocuğun bilgisayarla etkileştiği aklımıza gelecek. Yani aslında bilgisayar destekli öğretim bir bireysel öğretim tekniğidir. Çocuk bilgisayar ekranıyla, bilgisayardaki yazılımlarla, neyse içerikle etkileşerek öğrenir sevgili arkadaşlar. Şimdi genelde şöyle tanımlanır. Kendi kendine öğrenme ilkelerinin bilgisayar teknolojisiyle birleşmesine oluşmuş bir öğretim yöntemidir sevgili arkadaşlar. Bireysel farklara ve bireysel hıza uygun bir yaklaşımdır. Neden? Bilgisayar sıkılmaz, kızmaz, bağırmaz, çağırmaz. İstediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz. İstediğiniz hızda izleyebilirsiniz. Yani bir öğretmene her zaman bulamayabiliriz. Kendi seviyemize uygun bir şey dile getirebilir, ondan böyle bir talebimiz olamayabilir belki ama bilgisayar öyledir. İçeriği zengindir, animasyonları vardır, duyu, çok duyu organına hitap eder, kızmaz, sıkılmaz. İstediğiniz yere tekrar edersiniz. İstediğiniz zamanda da tekrar edersiniz sevgili arkadaşlar. Yavaş öğrenirsiniz, hızlı öğrenirsiniz. Bazen hızlıca geçersiniz. Bazen yavaş, yavaş, yavaş sindire sindire gidersiniz. O yüzden bilgisayar bu anlamda çok işlevseldir. Öğretmen bir yol gösterici, bilgisayar ise öğrenme ortamı rolü üstlenir sevgili arkadaşlar. Yani bilgisayar destekli öğretimde öğretmen var, unutmayın. Öğretmen hiç olmasaydı, sadece bilgisayar yazılımı üzerinden yıl boyunca, dönem boyunca çocuk öğreniyor olsaydı o zaman ona biz programlı öğretim diyecektik sevgili arkadaşlar. Burada öğretmenimiz var. Çeşitli e, noktalarda bilgisayardan destek oluyor. En önemli başarısını, yani bilgisayardan destek aldığımız zaman bu öğretim modeli sevgili arkadaşlar, en önemli başarısını düşük başarılı öğrenciler üzerinde gösteriyor. Niye? Şimdi düşük başarılı öğrenci işte akademik olarak desteğe ihtiyaç duyan, yavaş öğrenen, sınıfın ortalama öğrenme hızının altında öğrenen bir öğrencidir. İşte bilgisayar tam bunun ilacı. Yani aslında tüm öğrencilerde yararlı oluyor bilgisayar ama özellikle ve özellikle yavaş öğrenen, desteğe ihtiyaç duyan, sınıf ortalamasından biraz geride kalan öğrenciler için daha çok yüksek sonuçlar veriyor bilgisayar destekli öğretim.
Niye düşük başarılı öğrenciler güçlü bir e, başarı elde ediyor? E, daha onlar üzerinde etkili oluyor. Çünkü öğrencinin kendi hızında ilerleme sağlayabiliyor bilgisayar destekli öğretim ve öğrenme stiline uygun çoklu seçenekler sunabiliyor. Görsel öğrenebilirsiniz, işitsel öğrenebilirsiniz. Çeşit çeşit bilgisayar yazılımları var. Öğrencinin düzeyine uygun, daha doğrusu öğrenme hızına uygun bir şekilde çocuk orada çoklu öğrenme ortamları içerisinde çalışabilir. Bakın Şaban da böyle bir öğrenciymiş sevgili arkadaşlar. Yıllar önce çıkmış, çıkmış bir sorumuz var, buyursunlar. Bilgisayardan destek aldığımız zaman ne olmuş efendim? Buyurun. Oldukça kalabalık ve akademik olarak başarılı öğrencilerin bulunduğu dokuz A şubesinde okuyan Şaban, başarısı düşük bir öğrencidir. Hem kalabalıkmış hem de çocuklar çok iyiymiş. Yani düşünün ya, Şaban'ın halini düşünün yani. Öğretmeni Şaban'ın başarı düzeyini yükseltmek için ona bilgisayar destekli öğretim uygulamaya karar verir. Uygulamadan sonra Şaban coşar efendim. Yani Şaban'ın başarısında artış gözlenir. Bilgisayar destekli öğretimin Şaban'ın başarısını artırmasının en önemli nedeni ne olabilir efendim? A. Öğrenenleri çok sık aralıkla pekiştirilmesi olabilir ama Şaban'ın kendi hızıyla öğrenmesi sevgili arkadaşlar en anahtar, en bu soruyu temsil eden doğru cevap bu. Demek ki Şaban'ın kendi öğrenme hızına hitap etmesi Şaban'ın başarısının bu bağlamda en etkili şeyi sevgili arkadaşlar, sebebi. Demek ki bilgisayar kendi kendine öğrenme sağlıyor. Öğrenciye çoklu öğrenme seçenekleri sunabiliyoruz. İstediğimiz yerde, zamanda kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar gibi. Tabii bilgisayar destek, bilgisayar yazılımları sevgili arkadaşlar ya da bilgisayardaki hangi program varsa her zaman ve her zaman öncelikle öğretim programının kazanımlarına, yani öğretim programına uygun olarak hazırlanacak sevgili arkadaşlar. Buyursunlar efendim, aslında bir Türkçe sorusu gibi olmuş. Yani burada mantık yürüterek de bulabilirsiniz. Buyurun efendim. Bilgisayar destekli öğretimi kullanmanın birçok yararının yanı sıra bazı sınırlılıkları da bulunmaktadır. Aşağıdaki durumlardan hangisi bu sınırlılıklardan biri değildir? Zaten Türkçe sorusu. Olumlu bir şey bulacağız. Yani dört tane sınırlılık, dezavantaj, negatif bir şey var. Bir tane olumlu bir şey var. Bakalım efendim. Bilgisayar kullanıcılarına yardımcı olacak yeterli sayıda uzman olmaması. Evet sevgili arkadaşlar, zaten orada bir tane kendini geliştiren bir öğretmen yapıyor. Çoğu zaman deneme yanılma yoluyla. Bu da sınırlılık yani. Her öğrencinin kendi öğrenme sürecini çeşitlendirebilmesi sevgili arkadaşlar, bu bir sınırlılık mıdır yani? Bu iyi bir şey değil mi yani? <laughs> Değil mi sevgili arkadaşlar? Neyse. Kullanılan programlardaki içerik bilgisinin yeterli kalitede olmaması, evet. Yani piyasa amaçlı e, kullanıldığı için çoğu zaman gerçek anlamda uzmanlar bulunamayabiliyor sevgili arkadaşlar. Bu da C'deki sorunu yaratabiliyor. Yazılmış programların yalnızca yazılım için seçilen bilgisayarda çalışıyor, çalışabiliyor olması, evet eskiden bu çok yaşanıyordu. Açmıyordu bizim bilgisayarlarda böyle doksan dokuzun sonunda falan. Bilgisayar ve hazır paket programlarının pahalı olması, evet zaten çoğu zaman bu şeyde biz sahtesini <laughs> kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman hangisi sınırlılığı değildir dediğimiz zaman her öğrencinin kendi öğrenme sürecini çeşitlendirebilmesi sınırlılık değil, avantajı zaten. Doğru cevap Bursa olacaktı Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Buyursunlar efendim. Efendim gelelim şu bilgisayardaki yazılım türlerine sevgili arkadaşlar. beş altı tane yazılım çok var da hani eğitim ortamında kullanılan. Birincisi ve çok sık kullanılan alıştırma ve tekrar yazılımlar. Burada ders işliyorsunuz, etkinliği okulda yapıyorsunuz. Artık alıştırmayı tekrar etsin diye bu yazılımları sevgili arkadaşlar işe koşuyorsunuz. Yeni bilgilerin öğretilmesi yerine, yani burada diyor yeni bilgi öğretilmiyor diyor. Önceden öğrenilen bilgi ve becerilerin alıştırma ve tekrarlar yoluyla pekiştirilmesi, öğrenmede kalıcılığın sağlanması ve ileride öğrenilecek bilgi ve becerilere zemin hazırlanması beklenir. İçerik önceden öğrenilmiştir ve sonra biz bu yazılımları veriyoruz. Hadi alıştırma yapın, tekrar edin diye. Hatırlama ve transferin artırılması amacıyla kullanılıyor. Birinci yazılımımız sevgili arkadaşlar alıştırma ve tekrar yazılımı. Öğretmen dersi işliyor. Dersi işledikten sonra o dersle ilgili alıştırma ve tekrar yapmak için hazırlanan programlar. Diğer bir programımız var sevgili arkadaşlar, birebir uygulama programı. Tutor da deniyor sevgili arkadaşlar buna. Birebir uygulama, özel öğretici yazılımlarda deniliyor. Bu öğretmen yerine geçiyor. Ama yıl boyu olursa biz buna programlı öğretim diyeceğiz. Bu dönemsel olarak, yani diyelim ki öğretmen gelemedi ya da çocuk hasta oldu, çocuk rapor aldı, çocuğun babasının tayini çıktı, bir hafta iki hafta geride kaldı. Ne yapıyoruz? Al bakalım diyoruz şu iki konuyu bilgisayar sana öğretsin. Yani bu programda, bu yazılım türünde sevgili arkadaşlar, birebir uygulama, özel öğretici yazılımları ya da tutor dediğimiz bu yazılım türünde o yazılım öğretmen yerine geçiyor. Yazılım, yani bilgisayar çocuğa konuyu anlatıyor, içeriği sunuyor, alıştırma veriyor, geri bildirim veriyor, yönlendiriyor, değerlendiriyor. Yani sevgili arkadaşlar demek ki birebir uygulama, yani özel öğretici yazılımlar öğretmen yerine geçen yazılımlar. Yani tabii burada şu durumda oluyor. Dediğim gibi olağanüstü durumlar oluyor. Bir yerde işte öğretmenin bir sorunu oluyor. Bir hafta gelemiyor ya da bir öğrenci, aslında öğretmenin gelememesi değil de, çünkü öğretmen gelemeyince bütün konulara vermiyor. Genelde öğrenci maça gitmiştir. Voleybol takımındadır okulun. on gün, iki hafta geç kalmıştır. Yani girememiştir derslere. İlk sınıf zaten kalabalıktır. Öğretmenin de o öğrenciyle özel ilgilenecek zamanı yoksa al bakalım şu birebir uygulama programını, özel öğretici yazılımlarını sen buradan öğren diyoruz. Demek ki öğretmen rolünü üstlenerek dersin içeriğini sunan, içeriğin öğrenilmesi için alıştırma sağlayan, geri bildirim sunan, öğrencinin performansını değerlendiren ve yönlendiren yazılımlara biz birebir uygulama, yani özel öğretici yazılımlar diyoruz. Çok sık soruluyor, dikkat. İşte bunlar öğretmen yerine geçiyorlar sevgili arkadaşlar bu yazılımlar. İşte herhangi bir nedenle bir konuyu öğrenemeyen öğrencilere uygulanan güzel bir yazılım türü sevgili arkadaşlar.
Diğer bir yazılım var, benzeşim ya da simülasyonlar. İşte bunlar gerçek bir ortamı temsil ediyor. Niye? Gerçek ortam tehlikeli, riskli, imkansız. Örneğin pilot yetiştireceğiz. İlk uçuş denemesini gerçek bir uçak üstünde yaptırdığımız zaman ne olur? Hata yaptığın herkes ölür. Ne yapıyoruz? Hadi bakalım gel şu bilgisayardaki yazılıma, yani simülatöre gir bakalım diyoruz. Orada uçuş deneyimi yaşa diyoruz. İşte çok diyelim ki petrolün damıtılmasını öğreteceğiz. E, bu petrolün damıtılma işlemini nasıl olduğunu çocuğa e, e, öğretmek için bir rafineriye, rafineriye gezi düzenlemek. Çocuk da orada bir kirbiti bir çaksın. Aba o bütün Türkiye ortada uçup gidelim sevgili arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Onu bir simülasyon üzerinden bilgisayar yazılımından öğretiyoruz. Çünkü riskli, tehlikeli, imkansız durumlar oluyor bazen. İşte benzeşim yazılımları yani simülasyonlar gerçek bir durumun temsil edilmesi, gerçeğe uygun bir modelin geliştirilmesi ya da yakın koşulların oluşturulması, oluşturularak hayali bir sistemin yapılandırılması ama ortam gerçek değil, gerçeği temsil ediyor. Bu yazılımda öğretilmek istenen olgu, olay ya da varlıklar gerçeğe en yakın şekilde sunulmaya çalışılır. Özellikle gerçek ortamın çok tehlikeli, çok pahalı ve zaman alıcı olduğu durumlarda kullanılır dedik işte. E, az önce de anlattığımız gibi sevgili arkadaşlar, işte bir e, uçuş simülasyonları yapmak gibi, bir petrolün damıtılmasının nasıl olduğunu öğrenmek için ta petrol istasyonuna ya da daha rafinerisine gidip de orada riskli bir <laughs> ortamda kalmaktansa ne yapıyoruz? Bilgisayar yazılım türleri üzerinde gösteriyoruz. Benzeşim programları bu anlamda kullanılıyor sevgili arkadaşlar. Buyursunlar, güzel bir sorumuz var efendim. Bilgisayar destekli öğretimin amaç, öğretim amaçlarından biri gerçek hayattaki olayların kontrol bir kontrol bir şekilde temsil edilmesinde bilgisayar teknolojilerini kullanmaktadır. Yani kullanmaktır. Yani gerçek hayattaki olaylar gerçek değil. Yani ne yapıyoruz? Bilgisayar üzerinde o olayı temsil ediyoruz. Yani ortam aslında gerçek değil. Gerçeğin bir işte benzeri, yani ona işte biz ne diyeceğiz? Bu amaçla dersinde bilgisayar destekli öğretim programlarından yararlanmak isteyen bir öğretmen için hangisi en uygundur sevgili arkadaşlar? Benzetim programı, benzeşim yazılımları bunlar için en uygundur. Çünkü madem gerçek hayatı kontrolü temsil ediyorsan o yazılımlara biz simülasyon yazılımları yani benzetim, benzeşim yazılımları diyoruz. Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri buyurun. Evet, eğitsel oyunlarımız var bir de. Aslında eğitsel oyunlar alıştırma tekrar programlarıyla aslında problem çözme programlarının bir karışımı. Burada çocuğun oyun zaafından faydalanıyoruz. Bunu kullanmaya çalışıyoruz. Yani buradaki oyunlar da bilgisayar oyunları değil ha, yani o bahsettiğimiz bunlar derslerle ilgili aslında akademik oyunlar. Yani oyun formatında çocuklara problem çözdürüyoruz, alıştırma ve tekrar yaptırıyoruz aslında. İşte oyun olan zaafını kullanıyoruz.
Oyun formatını kullanarak öğrencilerin ders konularını öğrenmesini sağlayan ve problem çözme yeteneklerini geliştiren yazılımlardır. Yapısal olarak benzetim yazılımları ile problemli çözüme yazılımlarının birleşmiş halidir. Benzetim de işte gerçek hayat bir uzay oyunu var orada. Uzaya herhalde gidemezsiniz yani. Eğitsel oyun yazılımları öğrencilerin oyun oynama heves ve iş isteklerinden yararlanarak ders konularını oynayarak öğrenmelerini ya da problem çözme becerilerini oynayarak geliştirmelerini sağlayan yazılımlardır sevgili arkadaşlar. Şimdi çok var bu E B A'da falan filan. Bizim e, öğretmenlerimiz çok sık kullanıyor bunları. Bir de problem çözme yazılımları var sevgili arkadaşlar. Burada bir aslında senaryo veriyorsunuz. Diyorsunuz ki Kürşat öğretmen sabah üniversiteye gitmişti. Üniversitede yolda şöyle oldu, böyle oldu. Dersine girdiği zaman bir öğrenci geç geldi. İşte burada ne yapmalı? Aslında problem çözme sürecinin basamaklarını kullanıyorsunuz. İşte problemin farkına varma, tanımlama, sınırlama gibi. Sonra problemi çözmek için bilgi toplama. Sonra toplanan bilgiler ışığında işte hipotezler yani geçici çözüm önerileri e, üretme. Sonra bunları sınama gibi sevgili arkadaşlar aslında probleme dayalı öğrenme uygulamasının senaryo halinde bilgisayar ortamında kullanılması bir anlamda sevgili arkadaşlar. İşte problem çözme açık bir çözümü olmayan bir problem ya da durumu bilimsel bir yaklaşımla yaparak ve yaşayarak çözme biçimde gerçekleşen ve analiz, sentez, değerlendirme, tümevarım ve tümden gelim gibi üst düzey zihinsel etkinliklerin kazanılması amacıyla işe koşulan, yaratıcı düşünmeyi geliştiren bir öğretim tekniğidir. Evet. Bu tür yazılımlar ise tasarımı, hazırlanması ve geliştirilmesi diğer öğretim yazılımlarına göre daha zor olan ve bir problemin nasıl çözüleceğini hedefleyen yazılımlardır. Senaryo halinde veriliyor problem size, belki bir örnek olay veriliyor, belki video halinde veriliyor. Sonra burada olsaydınız ne yapardınız? E, buradaki problem nedir? Nasıl bir hipotez üretebiliriz gibi sevgili arkadaşlar bilgisayar ortamında problem çözmeye dayanan senaryo üzerinden işte akıl yürütme, düşünme yöntemlerini kullanma ve bilimsel yöntemi kullanma şeklinde gerçekleşen bir yazılım sevgili arkadaşlar. Problem çözme yazılımları. Bir yazılımımız da var, o da değerlendirme, sınama durumu dediğimiz yok mu işte üniversitede pandemi döneminde sınavlar hep online falan yapmadık mı sevgili arkadaşlar? Demek ki bazı yazılımlarda değerlendirme amaçlı kullanılabiliyor. Ona biz sınama durumları diyoruz. Haydi birkaç soru çözelim efendim. Fen bilimleri öğretmeni Elif öğretmen teknolojik imkanlara sahip bir okula atanmış ve derslerini daha etkili işleyebilmek için bilgisayar yazılımlarından yararlanmak istemiştir. Elif öğretmen bilgisayar yazılımlarını seçerken hangisini öncelikle dikkate alacaktır? Arkadaşlar soruyorum. Bu dördüncü videomuz. Bilgisayar yazılımları bir araç gereç yani materyal değil mi? Evet. Peki materyalleri seçerken öncelikle ve her zaman neye bakacaktık?
Kazanımlara değil mi efendim? Kazanımlara. O zaman ne diyoruz efendim? Yazılımlar yeni olması değil. Yazılım, evet, doğru cevap Ceyhan olacaktı sevgili arkadaşlar. Hiç böyle süslü olduğuna bakmayın. Bu bilgisayar yazılım olunca iş değişmiyor. Sonuçta bilgisayar yazılımı da bir malumunuz bir materyal, bir araç gereç. Ve tüm araç gereçleri, yani tüm materyalleri işe koşarken ve hazırlarken öncelikle programın hedeflerine, namı diğer kazanımlarına bakacağız. Peki kazanımların maarif modelindeki diğer adı ne? Şu an öğrenme çıktısı değil mi efendim? Evet, doğru cevap Ceyhan olacaktı. Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Buyurun. Evet, hadi bakalım bir son bakalım, son soru herhalde. Hale'ye bilgisayar destekli yazılım türlerinden hangisi daha uygundur? Bakalım neymiş Hale'nin başındaki hikaye. Hale ilkokul dördüncü sınıfta okuyan başarılı bir öğrencidir. Hafta sonu gittikleri piknikte kolunu kırmıştır Hale ve yirmi gün okula gitmemesi kararlaştırmıştır. Doktor alçıya almış, yirmi gün gitme. Şimdi yirmi gün gidemeyecek. E, öğretmen de evine gelemeyeceğine göre, yani zaten biz öğretmen bir bilgisayar destekli yazılım türü değil. O zaman bilgisayar yazılım türlerinden hangisini konu alalım? yirmi gün okula gitmeyecek, yirmi gün dersleri göremeyecek. Bu yazılımlardan hangisi öğrencinin birebir, yani birebir e, konuyu öğrenmesini, e, bu yazılımda hani konuyu anlatıyordu, işliyordu, örnekler veriyordu, dönütler veriyordu, değerlendirme yapıyordu. Birebir değil mi sevgili arkadaşlar? İşte biz buna birebir uygulama ya da ya da özel öğretici yazılımları ya da tutor yazılımları diyoruz Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Hale öğret Hale'ye bizim en iyi yapabileceğimiz şey yirmi günkü konuları içeren güzel bir bilgisayar yazılım türü verip birebir kendisi bu konuları ondan öğrenmesi. Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, başka sorumuz yok herhalde. Şimdilik yeterli. Diğer videomuzda yine işte ters yüz öğrenme gibi, e, harmanlanmış öğrenme gibi, artırılmış gerçeklikler gibi, e-portfolyolar gibi, Z kütüphaneler gibi çeşitli konuları işlemeyi sürdüreceğiz. Yani bu anlattığım içerikle eğitim öğretim teknolojisi sorusunu bir ya da iki kaçırmayacağınızı tahmin ediyorum sevgili arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere efendim.